2014 Güney Kore Sewol Feribot Faciası. Gerçekler, ihmaller. Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün sizlere modern tarihin en trajik deniz kazalarından birini anlatacağım. 2014 Güney Kore Sewol Feribot Faciası. Yüzlerce masum insanın, özellikle de öğrencilerin hayatını kaybettiği bu olay sadece bir kaza değil, aynı zamanda büyük ihmallerin ve hataların zinciriydi. Bu videoda kazanın nasıl gerçekleştiğini, kurtarma sürecinde yaşanan skandalları ve olayın Kore toplumu üzerindeki etkilerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. 1. Olayın arka planı. Sewol Feribotu ve yolculuğu. Sewol Feribotu 1994 yılında Japonya'da inşa edilmiş ve daha sonra Güney Kore'de kullanılmaya başlanmış büyük bir yolcu gemisiydi. 2013 yılında kapasitesi artırıldı ve ticari amaçlarla seferlere başladı. Ancak bu genişletme sırasında feribotun stabilitesi tehlikeye girmişti. 15 Nisan 2014 tarihinde Sewol Feribotu Incheon'dan Jeju Adası'na doğru yola çıktı. İçinde 476 kişi vardı. Bunların 325'i Danwon Lisesi'nden geziye çıkan öğrencilerdi. Onlar için bu hayatlarının en güzel anılarından biri olacaktı. Ancak ne yazık ki dönüşü olmayan bir yolculuğa çıktılar. 2. Kazanın gerçekleşmesi. Neden ve nasıl battı? Sabah saatlerinde gemi Jeollanam-do açıklarına ulaştığında her şey normal görünüyordu. Ancak saat 8:49 civarında feribot aniden yana yatmaya başladı. Bu yanlış yükleme ve aşırı yük taşıma nedeniyle dengesizleşen gemi için ölümcül bir durumdu. Kazanın en büyük nedenlerinden biri geminin kapasitesinin üzerinde yük taşımasıydı. Yasal sınırın çok üzerinde bir yükle hareket eden gemi hızlı bir dönüş yaptığında dengesini kaybetti ve su almaya başladı. Üstelik mürettebatın bu tür acil durumlara karşı eğitimli olmadığı da daha sonra ortaya çıktı. Mürettebatın skandal kararları ve yardım çağrıları. Feribot batmaya başladığında mürettebat yolculara yerlerinde kalmalarını söyledi. Bu talimat yüzlerce öğrencinin içeride mahsur kalmasına neden oldu. Halbuki gemi hızlıca tahliye edilseydi daha fazla insan kurtulabilirdi. Saat 08:52'de mürettebat ilk acil durum çağrısını yaptı. Ancak kurtarma ekipleri olayın ciddiyetini anlayamadı ve gecikmeli müdahale etti. Mürettebat gemiyi terk ederken yolcuları içeride bıraktı. Kaptan ve bazı mürettebat üyeleri yolcular hala içeride mahsur kalmışken tahliye edilen ilk kişilerden oldular.
4. Kurtarma operasyonu ve büyük hatalar. Kurtarma ekipleri olay yerine ulaştığında feribot hala tamamen batmamıştı. Ancak yanlış yönetilen operasyonlar yüzlerce insanın kurtarılmasını engelledi. Güney Kore sahil güvenliği, yolcuları gemiden tahliye etmek yerine feribotu istikrarlı hale getirmeye çalıştı. Bu hata içeride mahsur kalan kişilerin boğulmasına neden oldu. Olay yerindeki balıkçılar ve sivil dalgıçlar bile kurtarma çalışmalarına katılmaya çalıştı. Ancak hükümetin yetersiz organizasyonu nedeniyle çabalar yetersiz kaldı. Sonunda saatler içinde feribot tamamen battı ve 304 kişi hayatını kaybetti. Bunların büyük bir kısmı içeride mahsur kalan öğrencilerdi. 5. Halkın tepkisi ve protestolar. Bu facia Güney Kore halkını derinden sarstı. Kaybolan çocuklarının haberlerini bekleyen aileler hükümetin yetersizliğine ve kaptanın ihanetine öfkeliydi. Olayın ardından büyük protestolar başladı. Aileler hükümetin ve yetkililerin sorumluluk almasını istedi. Güney Kore Başkanı Park Geun-hye olayın ardından halkın güvenini kaybetti ve yıllar süren siyasi krizlerin fitilini ateşledi. 6. Soruşturmalar ve yargılamalar. Olay sonrası yapılan soruşturmalar korkunç ihmalleri ortaya çıkardı. Kaptan Lee Jun-suk, mürettebatını ve yolcularını terk ettiği için müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Mürettebatın diğer üyeleri de çeşitli hapis cezaları aldı. Feribotu işleten şirketin yasaları ihlal ettiği ve güvenlik önlemlerini umursamadığı anlaşıldı. Ancak halk için bu cezalar yeterli değildi. Çünkü 304 masum insanın, özellikle de genç öğrencilerin hayatı geri getirilemezdi. Güney Kore'de yeniden yapılanma ve Sewol'ün anısı. Bu olaydan sonra Güney Kore hükümeti denizcilik güvenliğini artırmaya yönelik reformlar yapmak zorunda kaldı. Ancak Sewol faciasının yarattığı travma halkın hafızasından silinmedi. Her yıl 16 Nisan'da Güney Kore halkı bu trajediyi anıyor. Ölen öğrenciler için anıtlar dikildi ve onların hikayeleri unutulmasın diye birçok belgesel, film ve kitap yayınlandı. 2014 Sewol Feribot faciası yalnızca bir deniz kazası değil, aynı zamanda sistematik ihmallerin ve hataların trajik bir sonucu olarak hafızalara kazındı. Yüzlerce genç insan gerekli önlemler alınmadığı için hayatını kaybetti.
Bugün bile Kore halkı bu olayın etkisini derinden hissediyor. Peki, sizce bu tür trajediler nasıl önlenebilir? İhmaller ve hatalar karşısında nasıl bir duruş sergilemeliyiz? Yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarak destek olabilir, daha fazla içerik için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.